Tartışma özeti bize gösteriyor ki Türkiye caydırıcı gücünü çok net bir şekilde ortaya koymalıdır. Elbette ki bizim Yunanistan'da nereye yığınak yapıyorsun diye gidip konuşacak halimiz yok. Ama Yunanistan oraya yığınak yaptığında bizim ne tepki göstereceğimizi bilerek yapıyor. Eğer bilse ki biz onun böyle yani suratına şamar gibi ineriz, adım atamaz. Bu neye benzer biliyor musunuz? Bir şeye benzeteyim, bitireyim. Ee, etrafımızda mikroplar var sürekli, değil mi? Ülke içinde, vücut içinde mikroplar var. Yunanistan bir mikrop gibi kabul edebilirsiniz. Mikrop gelir şöyle bir bakar. Yani Yunanistan derken halkını asla kastetmiyorum. Yunanistan'ın bu şekilde şımarıklık yapan yöneticilerinden bahsediyorum. Mikrop gelir boğazınıza, sizi bir yoklar. Bağışıklık sisteminiz iyi mi değil mi? Savaşabilir misiniz bu mikropla diye bakar. Bakar ki çok yerinde, hemen tırsar gider. Ya da bağırsağınıza girer. Bakar ki oradaki savunma mekanizmanız iyi mi değil mi? İyi ise hemen büyük abdestle çıkar gider. Ama eğer sizin savunma sisteminizi, yani bağışıklık sisteminizi zayıf görürse boğazınızdan kanınıza girer, beyninize girer ve sizi mahveder. Bağırsağınızdan kanınıza, karaciğerinize gider ve sizi mahveder. O yüzden bizim caydırıcı gücümüz savunma sistemimizdir, bağışıklık sistemimizdir. Türkiye savunma mekanizmalarını acilen gözden geçirmelidir. Bakın Yunanistan bu cesareti kendinde bulabiliyorsa evet, el birliğiyle karşı duracağız ama dönüp içimize bakacağız.
Peki.
Ulan diyeceğiz, bu Yunanistan bu cesareti nereden buluyor deyip kendimize bakacağız.
Peki.